<coughs> Merhabalar herkese, hepiniz hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaldığımız yer Botvinnik'in efsane oyunlarıydı. Bugün Botvinnik'in diğer efsane oyunlarına bakacağız. Hazırsak başlayalım. İlk oyunumuz bin dokuz yüz yirmi beş yılında Botvinnik'in on dört yaşındayken yapmış olduğu bir maç. Beyazlarda Proskurin, siyahlarda Mikhail Botvinnik. E dörde karşı Botvinnik E beş yanıtını vermiş. At F üç, at C altıdan sonra fil B beşte İspanyol açılışını görüyoruz. Burada Botvinnik ya A altı oynayacak ya da at F altı oynayacak. Ana devam yollarımız bu şekilde. A altı ile devam edilip fil kovuluyor. Fil A dörde kaçıp baskıya devam ettiği zaman kovalayıp zaman kaybetmek yerine at F altı ile aletlerimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Kısa rokun devamında fil E yediden gelişiyor ve biz de kısa rok istiyoruz. Kale E bire gelip merkezde güzel bir hat, e, üstünlüğü sağladı. B beş ile önce fili korudum. Fil B üçe kaçtığı zaman D altı oynayıp şimdi de beyaz filimin önünü açtım. <coughs> Ve merkezde bir piyon zinciri kurmuş oldum. C üç, rakibimizin de amacı D dört oynamak bu konumda. Burada kısa rok atıp şahımı güvene alıyorum. Merkezden uzaklaştırıyorum. <coughs> Rakibim önce D üç geldi. Acele edip D dört sürmedi. Eğer acele edip D dört sürseydi değişimler sonucunda şöyle bir konumda oynayacaktık. Fakat burada piyon sürüşleri yok. Çünkü saklanabiliyorum çok iyi şekilde. Şu şekilde. D üç oynandı. At A beş. İsteğimiz tabii ki beyaz fil. Fil C ikiye saklandı. Fil gitmek istemiyor çünkü bu fil hem A iki G sekiz çaprazında hem de B bir H yedi çaprazında çok etkili olacak. Hemen C beş sürüp merkezi ele geçirdik. Rakibimizin D dört sürüşünü engelledik. Rakibim at B D iki ile atını geliştiriyor ve C dörde bakarken aynı zamanda ileride atının B üçe gidip at kırışmalarının da mümkün olacağı bir konuma ulaştırabiliyor. Vezir C yedi, vezir D hattından çektik. İleride fili de buradan çektiğimiz zaman kale arası bağlantıyı kurmuş olacağız. At F bire döndü. At G üçe zıplayacak ve atlar gayet güzel kalacak G üçe geldiği zaman. At C altı, biz de atımızı geri döndürüyoruz. Belki bizim de amacımız ileride at D sekiz, at E altı olabilir.
At E üçe gitmeyi tercih etti. G üç de güzel bir seçenek ama merkez bu konumdayken bir atın D beşe gitmesi bizi çok daha güçlü bir konuma götürecek. File E altı ile hemen D beşi destekledim. H üç sürüşü geldi. Şah için boşluk oluşturuldu. İleride koridor matı olmamak için. Aynı zamanda biraz da ferahlatıyor. Ve son olarak da hem fil G dördü hem at G dördü engelledi. D beş merkeze açma vakti geldi diyoruz. Rakibimiz acele edip burada değişim yapmıyor fakat değişim yapması gayet güzel olurdu. Çünkü biz bu konumda at çarpı D beş yaptığımızda yeme zorunluluğu yok. At G dört oynayıp at takasından kaçar. Aynı zamanda üç tane taşıyla da piyona baskı yapardı. Vezir E iki ile rakip yine bunu istiyor ama artık çok geç. D dört hemen ata saldırı. At F beşe gidiyor ve güvenli bir yere kaçıyor. Atın burada herhangi bir tehlikesi var mı? Yok. Fakat kötü bir konuma götürme tehlikesi var. Çünkü fil F beş, E F beşten sonra rakibin merkez piyonu gitti. Bu ani bir üstünlük değil çünkü bizim de merkez piyonu gidecek. Halihazırda üç tane taş buraya bakıyorken bizim iki koruyucumuz var. E burayı korumaya çalışırsak bu sefer buradan bir atak yiyeceğiz. Fil D altı ile korumaya yap çalıştım. Fil G beşte rakip hemen atağımı engellemeye çalışıyor. Saldırıya saldırıyla karşılık veriyor. D çarpı C üçte rakibimin piyonunu yedim. Rakibim de B çarpı C üçte beni yedi. At D beş hemen bedava piyona saldırdım. Atımı da tempo ile kaçmış oldum. Fil D ikiye geri dönüp piyonu korumak istedi. B dört baskıya devam ediyorum. Rakibim de C dörtte ben piyon yapımı bozmayacağım, ata saldıracağım dedi. Fakat bu birazcık kötü bir hamle çünkü bu fil zaten burada işi yapamayacak. Çünkü çapraz kapalı. E bu çaprazda da gidebileceği bir yer yok. Kısacası o file kendi kendine kısıtlamış oldu. At C üç ile hemen vezire bir saldırı yaptım. Vezir E üçe saklandı. At D dört ile atlarımı olabildiği kadar ileriye götürdüm. Rakip neden bizi yemiyor? Yani bizi yiyemez mi? Bizi tabii ki yer. Fakat yerse B hattı açıldı. B hattını bizim ele geçirmemiz daha kolay olacak. Aynı zamanda at D dört çok kuvvetli bir istek. Çünkü kırdığı zaman C piyonuyla kırıp şu şekilde bir zincir yapacak. Bu yüzden vezir E üçten sonra at D dört oynadım. Tekrardan bedava piyona saldırıyorum. Fil B üçe gitti ve piyon bırakıldı. Burada Botvinnik acele edip piyonu yememiş.
Piyonu yemesi gayet güzel bir hamle. Zaten bilgisayar önerisi bir hamle. Botvinnik önce E dört oynayıp merkezi biraz daha açmak istemiş. Fil çarpı C üçte atım gitti. Botvinnik atı yemiyor, e, fili yemiyor. Önce at çarpı F üç ile şah çekiyor. G çarpı F üçten sonra fil F dört vezire saldırıyor. Hala fili almadım. Vezir çarpı E dörtten sonra şimdi fili yiyorum. Ve ne kazandık? Öncelikle bir şey kazanmadık, taş kaybettik. Yani taş anlamında taş kazanmadık, kaybettik. Piyon geriye düştüm. Piyonlara bakarsak rakibimde yedi piyon, bende altı piyon var. Rakibimde üçlü piyon, bende duble piyon var. Peki biz ne kazandık? Şunu kazandık. Şahın önünü açtık. Ve şahın savunma yapmasını zorlaştırdık. Artık rakip atak yiyecek bu hatlardan. Şah H bir hemen şahını köşeye saklıyor. Filin çaprazından çıkartıyor. Siyah karelerden uzaklaştırıyor. Kale A D sekiz D hattını ele geçirmeye çalışıyor. F altı şah kanadım zayıflatılmaya çalışılıyor. Ama ben burada yersem biliyorum ki benim de hattım zayıflayacak. Kale G bir çok tehlikeli. Bu yüzden G altı hattı kapattı. Vezir E yedi hemen vezirler kırışılmak isteniyor. E, kırışmak işimize gelmez. Çatal yeriz çünkü çok basit bir soru. Bu yüzden vezir C altı veziri kaçtım. Şimdi de F üç istekte. Vezir E dört hemen kapatıldı bu çapraz. Vezir çarpı F altı ile piyonu geri kazanıyorum. Rakibim de vezir E iki dönüyor ve bekliyor. Çünkü vezirin gidebilecek pek de fazla yeri yok. Vezir F beş hemen H üçe bir baskı. Vezir F bir H üç baskısı engellendi. Fil D iki ile kale baskısı geldi. Kale E dörde gidiyor. Şimdi kale neden D bire gitmiyor? Kale D bire gitse daha pasif kaldı. Şimdi E hattı da bizim oldu. Kale E sekiz çok güzel kalır. Kale E dört. Burada en azından kaleyi G dörde gelebilmek için bir şans. Vezir çarpı F üçte şah çektim. Rakibimin kaçabileceği yerler çok fazla yok. Zaten buralara kaçması da iyi değil. Mesela H ikiye kaçtı. Fil F dörtte kalite kazanıyoruz. Yani rakip buraya kaçıyor. Devamında yani ne oynarız? Kale çarpı D üç yaparız. Çok basit bir şekilde buradan da piyon kazanacağız. Tabii bu fili güvene aldıktan sonra. Yani hamlemiz çok fazla. Bu yüzden burada vezir G iki kapatılıyor. En azından vezirleri kırışalım. Atak yapılan taşları azaltıp atağı güçsüzleştirmek istiyor burada beyazlar. Vezir çarpı D üçte piyon kazandım.
Rakibim fil D bir oynuyor. Savunmaya döndürmeye çalışıyor bütün taşlarını. Fakat bizim burada C iki tempomuzu engelleyemiyor. Fil E ikiye saklandıktan sonra burada beyaz siyahlar tek bir hamleyle oyunu terk ettiriyor rakibine. Bu da vezir C üç hamlesi. Öncelikle neden terk ettiriyor buna bakalım. Birincisi burada siyahların isteği C bir oynayıp vezir terfisi yapmak. Rakibe boş bir hamle oynatalım. Tehdidimiz C birden vezir. Kırışma sonucu da net olarak bir kale önde kalmak. Burada C, C bir sürüşünü engelleyecek bir hamle yok. Önüne taş kapatamazsınız. Diyelim ki vezire saldırdınız. Vezirleri kırışmaya çalıştınız. Yine hiç problem yok. C bir ile tempo ile vezir çıkıyorum çünkü. Burada eğer C biri desteklemeye çalışırsanız da yani şöyle bir oyun kalır en son. Tekrardan vezirler de kırışılır. Kesin siyah kazanır. Bu yüzden burada oynama gereği duymayan Proskurin oyunu terk ediyor otuz altıncı hamlede. Bir sonraki maçımıza geçelim. Bu sefer yine siyahlardayım. Yine on dört yaşındayım. Yıl bin dokuz yüz yirmi beş. Beyazlarda Liutov, siyahlarda Botvinnik. E dörde E beş, at F üç, at C altı, fil B beşte İspanyol oynandı yine. A altı ile fili kovdum. Fil bu sefer A dörde değil, C dörde gidiyor. At F altı gelişime devam ediyorum aynı şekilde. D üç, filin önünü açan bir hamle, merkez piyonu destekleyen bir hamle. Fil C beşte biz de merkezi ele geçirdik. Fil E üç ile gel filleri kırışalım dendi. Fil E üç kırıştım. F E üç rakip de kırıştı. Ne kazandık? Birincisi rakipte duble var. Peki rakip ne kazandı? Birincisi kalenin önü açıldı. İkincisi merkezde piyon fazlalığı var. D beş hemen bu fazlalıktan kurtulma vakti. E çarpı D beşten sonra at çarpı D beş yedim. Fil D beş, vezir D beş. Taşları karıştık. At C üç hemen vezire bir saldırı. Vezir D altıya geri dönüp piyonunu destekliyor. At ile birlikte. Kısa roktan sonra fil G dört ile aç, e, açmazı alıyorum ata. Rakibim vezir E iki oynuyor. Biz bundan ne anlıyoruz? İleride kaleler merkeze gelecek. Kale arası bağlantılar kurulacak. Kısa rokumu attım. At E dört. Vezire saldırı geldi. Vezir H altı ile vezire güvenli bir yere kaçırdım. Artık rakip atlar bize saldıramayacak. Şah H bire gidiyor. <coughs> F beş. Hemen şah piyonumuzu biz de aktifleştirmeye çalışıyoruz. At G üçe saklandıktan sonra F dörtte bir daha saldırdım. E çarpı F dört, E çarpı F dört ata bir daha saldırdım. At E dörde geri döndü ve kale F beşte isteğimiz kale H beş, kale H iki piyonu kırmak.
At D ikiye dönüyor ve atlar birbirini destekliyor. Bu da demek oluyor ki vezir burayı desteklemek zorunda değil artık. Kale H beş, hemen H ikiye baskımızı yaptık. Vezir F iki, vezir buradan kalktı. At burada ne iş yapıyor? Eğer fil çarpı F üç gelirse vezir veya piyonla yerseniz burası gidecekti. Ama at yiyip destekleyebiliyor artık. At B dört. Amacımız bedava C iki piyonunu kazanmak. At E dört ile rakip burada C iki piyonunu vezirin önünü açarak korumuş oldu. At D beş. Biz de atımızı yaklaştırırız o zaman. Kale F E bir ile rakip kalesini merkezleştirdi. At E üç ile G ikiye baskımız var. Daha da önemlisi atımızı manevra edeceğiz ilerleyen durumlarda. Kale A C bir ile rakip C iki oldukça güzel tutundu. Artık yapacak bir şey yok diyoruz ve fil F beş ile atlara saldırmaya başlıyoruz. At D ikiye geri döndü. G beş. İsteğimiz G dört, G üç ve rakibi boğmak. At F bire döndü ve at F bir ile birlikte rakip burada atları kırışmak istiyor. Hadi kırışalım dedik. At çarpı F bir, kale çarpı F bir ve G dört. At H dörde kaçtı ve biz burada kale çarpı H dört ile atı kazanabiliyoruz. Rakibimiz de kale çarpı F dört ile vezirleri kırışmak istiyor. Bunu da kabul ediyoruz. Ve kale çarpı F dörtten sonra tahtaya bir bakalım. Ne var tahtada? Rakibimiz de altı piyon, biz de beş piyon. Bir tane piyon gerideyiz. iki kaleye iki kale. Fakat ekstradan bir adet fil. Yani rakip bedava at H dört ile bize at verip alet geriye düştü ve oyunu yirmi sekizinci hamlede fil D yediden sonra terk etmiş. Burada neden kaybetti oyunu? Çünkü burada H dördü bıraktı. Peki bırakmasaydı ne olurdu? Atı H dörde götürüp vermek yerine diyelim ki D ikiye kaçsaydı. Burada siyahlar G üç oynayıp oyunu tekrardan bitirirdi. Siz diyelim ki vezir kırışmak için vezir çarpı F dört yaptınız. Kale çarpı H iki ile şah. Şah G bire kaçtığı zaman kale G H birden mat. Siz bu mat olmamak için atı bırakırsanız eğer, diyelim ki kale E bir oynarsanız rakip atı almaz. Tekrardan G üç oynar. Vezir kaçtığınız zaman kale çarpı G iki, at çarpı G H iki, vezir çarpı H iki, tekrardan mat. Ve bu maçımız da bu şekilde bitmiş oluyor. Bir diğer maçımıza geçelim.
Bu maçta neden böyle yapmış? Bilgisayar analizini yapmamış. Yorumlara bakalım. Barış, hocam süpersiniz demiş. Teşekkür ederim Barış, sen de süpersin. Evet, maçımıza başlayalım. Yıl bin dokuz yüz otuz bir, Botvinnik yirmi yaşında. Rakibi Vladimir Alatortsev. Biz de Botvinnik'iz. D dört ile beyazlar oyuna başlıyor. At F altı oynayıp e, Nimzo Hint yapıyorum. Daha doğrusu Hint oyunlarından birisini yapacağım. Daha belli değil. Çünkü belki E altı fil G B dört yapmayacağım. Belki G altı yapacağım. C dörde E altı yaptım. At C üçten sonra da fil B dörtte Nimzo Hint yaptım. At F üçten gelişti. Hemen B altı. İsteğimiz fil B yedi oynayıp çaprazı almak. Vezir B üçte file saldırı geldi. Eğer fil bu durumlarda saldırı uğrarsa fil çarpı C üçte atı kırıyorum. Vezir çarpı C üçte rakip piyon yapısı bozulmasın diye vezirle yedi. Fil B yediden gelişti. G üç rakip de fil G iki isteyecek. D altı merkezi güzelleştirdik. Fil G ikiden geliştikten sonra at B D yedi atı da merkeze bakacak şekilde konumlandırıyorum. Kısa roka kısa rok attım. B üç. Rakip ileride fil B iki gelecek. Belki de bu atı buradan saptırıp D beşte merkez baskısı yapıp vezir çarpı G yedi tuzakları deneyebilecek. A beş vezir kanadından alan kazanıyorum. Fil B iki ile rakip filini geliştiriyor. İki tane fiyanchettosu var rakibin. Kale B sekizde biz ileride B hattını açma düşünceleriyle kalemizi oynatıyoruz. Aynı zamanda bu çaprazdan çıkardım kaleyi. At D ikiye gittiği zaman fil G iki, şah G iki filleri değiştim. Vezir E yedi. Kale arası bağlantıyı da kurmuş oldum. E dört merkez hemen açılmaya çalışılıyor. E beş biz de karşılık veriyoruz atak yaparak. F dört merkez daha da bir tuhaf duruma düştü. Yani şu F E D C piyonları, C D E F piyonları çok güzel gözüküyor. Kale F E sekizde merkezi destekledim. Kale A E bir ile rakip de merkeze kalelerini getirdi. Kale B D sekiz biz de getiriyoruz merkeze kalelerimizi. H üç piyon sürüşleri artmaya başlıyor. Şah H sekiz bu aslında bir bekleme hamlesi. Yani şahın burada bir tehlikesi yok aslında. Hamlemiz pek fazla olmadığı için böyle bir hamle yaptık. D çarpı E beşte rakip bizi yiyerek hatayı yapıyor. Ne hatası yapıyor? Çünkü biz D çarpı E beş yediğimizde açılan merkez bizim işimize geliyor. At F üç merkeze bir baskı geldi ama ben E çarpı F dörtte bu baskıdan kurtuldum. E beş sürüyor rakibim. Önce ata saldırıyor. At H beşte bekliyor. Aynı zamanda G üçü istiyorum şimdi. G dörtte bu da engellendi. Fakat G üç zaten güvenli bir kare. Oynadım atı gitti.
Aynı zamanda F bire de baskımız var. Hemen E altı sürüldü ve kale bırakıldı. Neden? Rakibin de isteği E çarpı D yedi yapıp hem buradan vezire saldırmak hem de arkadan kaleyi kazanmak. F çarpı E altı doğru hamle. Peki biz at çarpı F bir yapsaydık ne olurdu? E çarpı D yedi gelirdi. Mecburen vezir D yedi yapmamız lazım. Ve buna da ne olurdu, ne olurdu, ne olurdu diye bakıyorum. Vezir çarpı G yedi ile oyun mat olurdu. Hadi matı engellemeye çalıştık. O zaman da E sekiz gidiyor. Yani şöyle bir konum oluyor. Ve yine mat oluyormuşuz. Sadece uzun sürüyor. Bu yüzden burada F çarpı E altı doğru hamle. Rakibimiz de kale çarpı E altı ile hala devam ediyor. Neden? Vezir buradan kalkarsa, yani G yediye bakmazsa oyun mat olacak. Bedava kale. Alabiliriz ama mat oluruz. Vezir F sekize gittim. Tutuyorum hala G yediyi. At G beş. Rakibin umrunda değil taşlar. Çünkü bu mat istiyor. At çarpı F bir ile kaleyi yedim. Rakibim de burada vezir D üç oynayıp tekrardan mat isteyebilirdi. Oysa vezir D üçten değil C ikiye götürüp mat istiyor ve burada inanılmaz bir hata yapıyor. Siz de zaten çift ünlemi görüyorsunuz. Çift soru işaretini görüyorsunuz. Bilgisayarın önerisi burada vezir G sekiz oynayıp oyuna bu şekilde devam edilmesi. Kaleye baskının arttırılması, aynı zamanda matı engellemek. Ama burada Botvinnik at F altı ile H yediyi koymayı tercih etmiş. Şah H bir ile atı verdik. Kale D yedi ile biz de D sekizde pek iş yapmayan kaleyi oyuna eklettirdik. At çarpı H yedi ile bir at fedası. E burada at çarpı H yedi alamıyor muyum? Alabiliyorum tabii ki. Rakibim kale H altı ile açmaz yaptı. Şimdi oradan tekrardan bir mat isteği var. Fakat biz vezir G sekiz ile bunu tuttuk. G beş, ileride G altı gelecek. Bunu da anlıyoruz. E bunu da kale E altı ile engelledim. E G altı oynayabiliyor tabii ki yine. Fakat vezir A sekiz ile artık mat tehdidi yok. Ve artık ben buradan baskı yapacağım, mat edeceğim. Vezir kale çarpı H yedi yapıp şah çekti. Şah G sekiz kaçtım. Şah F iki oynuyor. Zorunlu hamlesi. Çünkü burada diyelim ki yani kale çarpı G yedi taş azaltıyor. Herhangi bir hamle oynatayım. Amacımız kale H, vezir H bir gelip şah çekmek. Şah F ikiden sonra bir daha şah çekip vezir kazanmak. Bu yüzden burada rakip şah F iki ile en azından bunu engelliyor. Fakat biz planımızdan dönmüyoruz. Kale H, şah, e, vezir H bir. Şahın gidebildiği yerlere bakarsak Hiçbir yer yok. Mecburen pardon. Mecburen H ikiden vezir kaybedecek. Eğer engellemek için vezirini oynarsa da kale D iki mat. D ikiden matı engelleyecek şekilde vezirini kaçarsa bu sefer de tekrar şah. Şahın gidebildiği ya F üç var ya F bir var. Eğer F üçe kaçarsa G üçten mat oluyor. Eğer F bire kaçarsa da kale D bir, vezir E bir, kale çarpı E bir ile tekrardan mat oluyor. Son maçımıza gelelim. Son maçımızda da siyahlardayız yine. Rakibimiz Alexander Kotov. Biz Botvinnik'iz. Siyahlardayız. D dörtte beyazlar oyuna başladı. At F altı, C dörde E altı, at C üçe fil B dört tekrardan Nimzo Hint yaptım. Vezir C ikiye gitti bu sefer. Atı bu şekilde korumayı tercih etti. At C altı ile hemen merkezdeki D dörde baskı yaptım. At F üç ile D dört piyonu korundu. D beş ile tekrardan merkeze baskımı yaptım. Pardon, tekrardan telefon sessize alınmamış. E üç oynuyor burada rakibimiz ve E üç ile C dördü tutmuş oluyor. Kısa rok. Kısa rokla şahı güvene aldık. A üç fili korudu rakibimiz. Fil çarpı C üç yedik. Kaçamaz mıydık? Kaçamazdık. Neden? B dört, fil B altı, C beş, e, fil kaybettik. Bu yüzden fil C üç yemek zorundayım. Rakibim beni piyon yapısı bozulmasın diye vezirle yiyor. Fil D yedi. Filimizi geliştirdik. İleride vezir E yedi yapıp kale arası bağlantı da kurabileceğiz. B üç ile rakibimiz piyonlarını tek parça yaptı. A beş alan kazanma hamlemiz, aynı zamanda B dördü de kestim. Fil D üç ile rakibimiz bizim H yedi piyonumuza bir bakış uzatıyor. İleride at G beşler başımıza ağrıtabilir. A dört ile biz ters kanattan atak yapıyoruz. At D ikiye döndü. Ters kanadı engellemesi lazım. Kale E sekiz merkezi ele geçirdi. Kısa yok. Rakip de şahını güvene aldı ve E beş ile merkezi açmaya başlıyorum. D E beş, at E beş merkezdeki piyonları değiştik. Bizim kalemiz zaten merkezde daha bir güçlü. Fil B iki ile çaprazı güzel bir batarya kurdu beyazlar. A çarpı B üç hemen yedim. At çarpı B üç rakip de atıyla yiyip ileride atını C beşe zıplatabilecek. At E dört ile vezire saldırdım. Filin yemesini istiyorum. Yerse biz de yiyeceğiz ve D hattı da güzel olacak. Vezir C ikiye gitti, yemedi. Aynı zamanda şimdi atımızın başı biraz belada. At çarpı C dört ile bedava piyonu yiyip file saldırdım. Fil çarpı C dört rakip beni yedi. D çarpı C dört ben de onu yedim. Bir piyon öndeyim diye sevinirken vezir çarpı C dört ile piyon önde değilim. Vezir G beş. Hemen vezir aktifleştirdik. İstek at pardon fil H üç koymak. F dört ile vezire saldırı geldi. Artık H üçe koyamıyorum filimi. Önce bir vezirimi G altıya oynayıp güvene aldım. Kale F D bir ile rakip artık fil H üçü engelledi aslında. Fil H üçün amacı burada. Ver matı, piyon oynarsa da ver bana kaleyi demekti. Ama artık öyle bir tehdit yok. Fakat kale de D birde iş yapmıyor. Çünkü kale F birdeyken F hattına bakıyordu. Artık F hattına bakan yok. At D altı hemen hattı kapattım. Kalenin de D birde pek fazla iş yaptığı söylenemez. Çünkü tehlikeli bir hat değil. Vezir D üçe gitti. Takas isteniyor. Fil F beşte bu takası engelledim. Vezir C üçe geri döndüğünde de fil E dörtte mat istiyorum tek hamlede. E, tabii ki de rakip o kadar kötü oyuncu değil. Matı engelledi. Fil C altı ile çaktırmadan buraya bir bakışımız var. Bu kaleyi buradan kaldırırsak mat yapacağız. Vezir D üç. Merkez desteklendi. At F beşe döndü. İsteğimiz ilerleyen hamlelerde kale çarpı E üç veya at çarpı E üç yapmak. Fil E beşte rakip de kalenin önünü kapatıp engellemiş oldu. F altı hemen file bir saldırı. Fil çarpı C yedi ile piyon kaybettik ama üzülmek yok. Kale çarpı E üç ile biz de o piyonu geri kazandık. Vezir C dört şah. Şah H sekize saklandı. Fil B altı. Fil kendini güzel bir yere koydu. Kale E E sekiz ile olası kale D sekiz hamlelerini dublelemelerine, arkaya sızmaları engelledim. Vezir F bir hemen arka planda piyon desteklendi. H beş adım adım geleceğim oraya. At D dörde geldi. Ver atı ver file. Tabii ki bu fili vermek istemem. O benim mat filim. At D dört yedi. Fil D dört rakip de bizi yedi. Piyonumuza baktı. Kale E dört hemen bir saldırı. Hem piyona hem file. Tabii ki ikisi de güvende. Henüz bir tehlikesi yok. Kale E bir gel kaleleri değişelim dendi. Şimdi bizim bu konumda kaleleri değişmemiz işimize gelir mi gelmez mi? Öncelikle ona bakalım. Eğer kaleyi kaçarsam rakip beni yiyecek. Ben de onu yiyeceğim. Muhtemelen kaleyle yerim. Çünkü fil güzel yerde, vezir güzel yerde. Ama bu kalenin buradan gitmesi demek piyona olan baskıyı azaltmak demek. Peki ben onu yersem, o beni yerse ne olur? Buradaki kale A üçü alır. Ve bir tane piyon öne geçirir. Şah H bire gitti. Bu hattan kaçtı. Kale A sekizde Kaleyi arkaya geri döndürdüm. İleride belki de kale B sekiz yapıp piyonumu destekleyip süreceğim. Kale E iki, rakibin isteği E hattını kuvvetlendirmek. Şah H yedi, şahımızı şu tehlikeli sekizinci yataydan çektik. H üç, rakibin burada hava boşluğu açma hamlesi. Kale E sekizde gel değişelim şu taşları, oyun sonuna girelim diyoruz. Neden? Tahtadaki taşlara bakalım. Vezirle veziri değiştim. Kaleyle kaleyi değiştim. Fille fili değiştim. Hadi piyon piyona, piyon piyona, piyon piyona gitti. E burada bir tane piyon kaldı. Altın piyon hem de. Sarı piyon. Bu piyon vezir olmaya gidecek. Bu yüzden ben geldiğimde kale E sekiz oynadım. E, rakibin burada yaptığı en doğru hamle vezir D iki ile oyuna devam etmek, uzatmak. Yani nasıl uzatırdı? Vezir D iki. Kaleyle yerdik. O da bizi yerdi. B beş oynayıp piyonu sürdü. Fil C beş oynayıp piyonumu engelledi. Vezir F beş ile file saldırdım. File E üç ile yine engelledi. Vezir C iki oynar, ver bana matı, ver bana fili derdim. Hadi ikisini de aynı anda engelledi. Vezir kırışı istiyor şimdi. Vezir C dört. Basitçe B dört, B üç oynamaya çalışacağım. Fil F sekize gitsin. G yediye baskı yapsın. Şah G sekiz ile file saldırırız. Fil C beşe geri döndüğü zaman da B dört. Sonra B üç, işte vezir C iki, B iki, B bir oynardık. Oyun uzardı ama hata yaparsak berabere biterdi oyun. Fakat burada Kotov vezir F iki oynuyor. Bakın tek bir hamle hatası. Siz kalenin sağından değil solundan tutuyorsunuz. Ne fark edebilir ki? Diyebilirsiniz. Çok şey <laughs> fark ediyor. Nasıl fark ediyor? Siz vezir, vezir F iki koyduğunuz zaman ben vezir çarpı G iki alabiliyorum. Mecburen beni vezirle yemek zorundasınız. Ve acele edip fil çarpı G iki yapmam. E, taş kaybederim çünkü. Burada da Botvinnik kale E iki ile oyunu noktalıyor. Senin vezirin açmazda. Kaleyi yemezsin. Yiyeceksen fili yiyeceksin. E, fili yersen ben de seni yiyeceğim. E, dört piyona iki piyon. iki piyon öndeyim. Bir de kaleye karşı fil mücadelesi. Hadi piyonlarımız olmasın. iki piyonumuz olmasın. Bu hatta şu iki piyonu çıkartalım. Kaleye karşı fil, oyunu yine biz kazanırdık. Ve burada Kotov oyunu kale çarpı E ikiden sonra terk etmiş ve Tal otuz sekiz hamlede oyunu kazanmış. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar da. Haftaya Botvinnik'in Efsane Oyunlar üç adında yeni bir videosunu yapacağız ve tekrardan Botvinnik'in farklı açılışlara karşı verdiği mücadeleleri veya Botvinnik'in kendi farklı açılışlarına bakacağız. Evet, hepiniz kendinize iyi bakın. İyi tatiller, iyi hafta sonları. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. İyi akşamlar.